Şen Beyaz Eşya YouTube kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bu videoda sizlere iki bin yirmi beşin güncel özellikleriyle alakalı derin dondurucu grubunu sizlere anlatmak istiyoruz. Derin dondurucularda e, her yıl üzerine koyan özellikler oluyor. E, kısaca bu videomuzu da sizlere ben yeni bir derin dondurucu alacağım. E, ama e, çok kafam karışık. Yatay ayrı diyorlar, içi farklı diyorlar. E, dikeyler ayrı, çekmeceli grubu ayrı, dikey olup kar yapanı var. Hangi dondurucu bana avantaj sağlar? Bu videoda sizlere bunu açıklayacağız. İlk olarak derin dondurucu alırken en çok dikkat etmeniz gereken iş e, derin dondurucunun iç hacmi, yani litresi. Siz evinizdeki nüfusunuza göre e, bu litreyi tutturamazsanız e, hem yer açısından e, kendinize bir alan yaratamazsınız, hem de yanlış bir ürün alabilirsiniz. İlk işiniz litre, yani ürünün e, ne kadar e, ürün alacağı, yani bu derin dondurucunun içine ne kadar sığacağını litre olarak hesaplanır. Çoğu insanın yanlış bildiği bir uygulama, eline metreyi alıyor. Metre diyor ki arkadaş bana bir metre derin dondurucu. Ya şimdi size bir metre derin dondurucu oluyor ama yani boyu alçak olduktan sonra, eni bir metre olduktan sonra bir anlamı yok. En doğru ölçüyü litreyle e, sağlarsınız. Litre çok önemlidir. Şimdi sandık tipi modellerde arkadaşlar bizi iki tip ürün grubuyla karşı karşıya kalacağız. İç kaplaması e, alüminyum olan kaplamalı modelimiz var. E, bir de plastik olan kaplama modelimiz var. Alüminyum olan modellerde e, artısı nedir, eksisi nedir? Alüminyum kaplamam olan modelin size sunacağı artısı biraz fiyat olarak e, plastik kaplamaya göre fiyatı biraz daha uygun. Maliyet olarak firmaya bu plastik kaplamanın özel bir maliyeti var. Alüminyum kaplamada maliyetin haricinde dezavantajını size şöyle bir dezavantaj sunabilir. Oluyor ki kurban eti oluyor, kemiği oluyor, kemiği basıyor. Kemiğinin bazı sert yerleri ince şu folyomuza gösterelim buraya Kemal. İnce folyomuza buradan girip folyomuzu delebiliyor. Bizim bu folyolar delindiği zaman burası bir zaman sonra kendi karın buzundan e, ne yapıyor? İçerisi su almaya başlıyor. Su aldığı zaman ürünümüzün ömründen yemeye başlıyor ağır ağır. E, bu plastik kaplamalı olan modellerimizde bu olay tamamen sıfıra düşüyor. Şimdi plastik kaplamada bu yüzeyler çok sağlam. Onun haricinde e, iç yüzey temizliklerinde isterseniz al hortumu hortumla temizleyebilirsiniz bu ürünü. Ayrıca plastik kaplaması içi böyle olan derin dondurucularda e, bilmediğiniz bir durum var. Yani iki bin yirmi dört yılının sonlarında başlayan, iki bin yirmi dörtteki üretimlerden sonraya başlayan üretimlerde Ee, içi plastik kaplamalı olan ürünlerde çift yönlü ürün çıktı. Şimdi Joker diye geçer bazı markalarda. Bazı markalarda D S diye geçer. Dondurucu ve soğutucu. Joker, bazı firmalar Joker ibaresini kullanır. Joker nedir? Ben iki türlü kullanabiliyorum. Yani bir avantaj sağlıyor bana demektir. Şimdi Joker veya D S olan çift yönlü dondurucular ne işe yarar? Kısaca onu anlatayım. Ee, hem soğutucu ve hem dondurucu özelliğini size ikisini bir arada sunar. Bunun görevi ne? Yiyeceklerimizi dondurmak. Ama aynı zamanda soğutma görevini de yapabiliyor. Buradan ayarı var gördüğünüz gibi. İsterseniz dondurucu ve soğutucu ayarlarına buradan direkt ürünü ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki ayarından ben dedim ki e, dondurucuyu alacağım, alabilirsin. Soğutucuyu alacağım, alabilirsin. Yani soğutucu ne, dondurucu ne? Size kısaca ondan bir bilgi bahsedeyim. Arkadaşlar evimizde bir normal kullandığımız bir buzdolabı tipi var. Şimdi bizim bu buzdolabının üst katı dondurucu, alt katı soğutucu. Şimdi dondurucu ve soğutucu özelliğinde bir derin dondurucu aldığınız zaman ben bunu tek parça olarak hem dondurucu gibi de kullanabilirim. Tek parça olarak bu ürünü ayarını yaptığım zaman soğutucu gibi de kullanabilirim. Ya usta bana soğutucunun ne avantajı var? Ee, ben zaten dondurucu niyetini alıyorum bunu. Ekstra bana soğutucunun ne gibi e, işlev olur? İş yapan, ticaretle uğraşan, hayvancılıkla uğraşan bir sürü kullanıcılarımız var. Mesela ben ticarethanemde de bu ürünü kullanmak istiyorum. Tabii ki çoğu ürün ticari kullanıma da uygun değil, o ayrı bir konu ama ben buraya su koyacağım, donmasın isterim. Dondurmadan suyumu soğuk tutsun. Yani buzdolabının altı gibi. Veya hayvancılık yapan kişiler var. Ben buraya diyor sütümü koyuyorum diyor. Soğutucuyu alıyorum ki dondurmasın. Peynirimi koyuyorum diyor, dondurmasın. Ama diyor kurban zamanı geldim mi de diyor dondurucu ihtiyacım var. Dondurucu ihtiyacımı da dondurucu ayarına alıyorum, kullanabiliyorum. Yani bu tercihe bağlı. Ha, soğutucu tarafını kullanmıyorsanız bile bu çift yönlü dondurucuların da belli bir kalitesi var zaten. Yani o kablama kalitesinden dolayı da tercih edebilirsiniz. Aralarında çok ciddi bir fiyat farkı yok. Bunu parantez içerisinde anlatayım. Yani ben soğutucu özelliğini kullanmıyorum ama e, bana da ekstra bir bedel de çıkmasın derseniz e, genel olarak zaten belli bir kalitesi var yani. O kalitesine o ufak rakamlar verilebilir diye düşünüyoruz. Şimdi diğer bir husus, sandık tipinde sizin e, bazı takıntı noktaları olan müşterilerimiz var. Arkası tellidir, telsizdir. Alırken bunlara da dikkat edebilirsiniz. Ben rahatsız oluyorum arka telinden.
Teli varmış yokmuş dolaba sana ekstra bir katkı sunmuyor. Bazı firmalar arkadan tel geçiriyor, bazıları geçirmiyor. Ee, bunu da alırken ya eve geldi de bunun arkasında tel varmış ben rahatsız etti diyebilirsiniz ama alırken dikkat edilecek bir husus. Buna da ayrıyetten dikkat edebilirsiniz. Sizi bu noktada da bir uyarmak istiyorum. Geldik çekmeceli. Yani en çok talep edilen ürünlerden biri. Çekmeceli ürünlerde uyaracağımız çoğu noktalarımız var. Şimdi arkadaşlar çekmeceli bir derin dondurucu aldım. Ama litreyi bunda tutturmak için biraz gayret göstermeniz lazım. Çekmeceli alıyorsanız bir kere litresini yüksek, yani en yükseklerini bir görün. Bu sekiz çekmece. Yani en yükseğini, en e, hacmi geniş olan litre olarak en genişini bir görün. Ondan sonra yani küçüğüne karar verin. Şimdi bazı müşterilerimiz diyor ki buraya börek tepsisi girmiyor. İşte giriyor girmiyor, bunu kendin görmen lazım. Artık dürerek koyuyorlar vesaire, tepsisiz koyuyorlar. Şimdi çekmeceli dondurucularda e, normalde sekiz çekmeceler üç yüz litrelere falan tekamül ediyor. Buradaki sizin yaptığınız, yani kullanıcıların yaptığı en büyük hatalardan biri, ya ustam ben yedi çekmece, işte altı çekmece, beş çekmece benim işimi görüyor. Ya sana beş çekmece ürün çıkarıp bunu iki yüz litre, iki yüz litrede sunan marka var. beş çekmece olup da iki yüz elli litrede sunan var. altı çekmeceyi de sana iki yüz litrede sunan var. Sen buraya litre olarak bakman lazım. Litre olarak bakamadığın zaman bunlarda en büyük yanılgı bu kaç çekmece. Ya kaç çekmeceden ziyade ilk soracağınız şey kaç litre. Sen bugün bunları, çekmeceleri e, bazı firmalar hafif büyük yapar, bazı firmalar daha küçük yapar. Sen şimdi buna e, buradaki şeyi bir çözmüş olman lazım. Yani bu uyarıyı e, ciddi anlamda dikkate alınıp e, ürünü o şekilde alman lazım. Bizim şimdi burada en çok uyarmak istediğimiz nokta. Ben şu üç yüz litre bir ürüne bu sekiz çekmece ise ben on çekmece sığdırırım. O zaman siz şimdi on çekmece aldığınız zaman litresi büyük bir dondurucu mu almış olursunuz? Olmazsınız tabii ki. Ürün alırken ne dedik? Litre çok önemli. Kaç litre olduğu. Çekmeceli derin dondurucu alırken en alt çekmeceleri zaten yarımdır. Bakın yarım çekmecedir. Niye yarım çekmecedir? Bunun arkasında bir motor var çünkü. Motor biraz içten e, alan kapladığı için en alt çekmeceler genelde yarımdır. Ondan sonraki çekmeceler tam istediğiniz ebatlardaki çekmecelerdir. Bunları açtığın zaman bu direkt düşmesin yere diye şu şekil frenler, kafasını kaldırdığınız zaman şu şekil sökülebilir. Ee, bizim en çok talep edilen, en çok sattığımız ürünlerden biridir. Çekmeceli dondurucularda Bu ürünle herhangi bir gıda koyarken dondurucunuzun kapağını kapatırsınız. Buna evinizin içerisinde geniş geniş ürünlerinizi yerleştirirsiniz. Ondan sonra da rahatlıkla kapağını açıp koyarsınız ki soğuk hava kaçağı önlenmiş olur. Şimdi bizim hanımların, kullanıcıların en çok dikkat ettiği mevzulardan bir tanesi. Bakın buraların, çekmecelerin bazı modellerinde hava kanalları vardır bu şekilde. Sizin buraya koyduğunuz yiyecekler araları seyrek olması lazım ki bu hava akışı, hava sirkülasyonu devam etsin ki ürününüz daha erken donabilsin. Kimi kullanıcılar var, beş gün geçiyor ürünüm hala donmadı diyor. Sen bunu balık istifi gibi üst üste üst üste çaplarsan bu geç donar. Ama bunu çaplamada, yüklemede aralarda seyrek boşluklar bırakırsan tabii ki bu ürünün donma kapasitesi de hava akışı olduğu için daha hızlı olabilir. Bu ekstra bir bilgi. Bir de şu bilgiyi vermek istiyorum. Hanımlar, poşetlerde yiyeceklerinizi koyarken ince poşet kullanmayın. Az kaliteli kalın poşetler kullanın. Yani yırtılma oluyor, yıpranma oluyor. O durum çok iyi. Kullandığınız poşetlerin yiyeceğe koyduğunuz zaman o poşetin içerisindeki havayı da vakumlayın ki alın ki burada o hava ileride yine buza dönüşecek. Yani buz olacak. Senin ürününde buz olmayacak belki ama poşetin içerisinde o buz kalacak. Bunlar ekstra kullanım bilgileri. Yani aklıma geldikçe kullanımla alakalı bilgileri arada paylaşırım bu şekilde. Dikey derin dondurucu alırken karşınıza iki model çıkacak arkadaşlar. Nasıl sandık tipinde iki modelimiz çıktı. Dikey bir üründe de iki model. Ne yaptık? Çekmecesini, litresini vesairesini kafamıza koyduk, geldik. Ama iki tane ürün karşılayacak sizi. Bu ürünler hangi ürünler? Bir, Nofrost modelimiz var. Yeni çıkan iki bin yirmi beş güncel bilgisi. Bir de bunun statik olan bir modeli var. Yani derin donduruculu. Ya usta bu zaten derin dondurucu. Derin dondurucu adı derin dondurucu ama derin dondurucu özellikli derin dondurucu da var. Yani statik diye geçer. Statik özellikte ne vardır? Statik özellikte bu arkadaşların her rafların arasında bir gaz borusu geçer. Arkadaşlar bu e, buzdolabının arka telleri gibi gaz boruları geçer. Bakın bunda geçmiyor. Şimdi bizim çok satmadığımız ürün olduğu için burada size görselini paylaşamıyoruz. O gaz borusu geçen ürünlerde genelde karlanma olayı biraz yüksek oluyor. Kar buz olayı özellikle şu son üç rafında, iki rafında biraz fazla oluyor. Niye bu üst raflarda karlanma fazla oluyor?
Buraya koyduğunuz yiyeceğin buharı ne kadar olsa da üst tarafa doğru bir kaçma yapıyor. Buhar, buhar üst tarafta birikme yapıyor. Buhar üstüne soğutma, buhar üstüne dondurma. Dondur dondur buharı, o buhar katman katman ileride buza dönüşebiliyor. Bu da sizi inceden inceye bazen e, bu e, çekmeceleri açarken işte sürtme, sıkışma gibi riskleri önünde beraberinde getiriyor. Ya bize soracak olursanız biraz No Frost modellerini tercih edin derim. Çünkü hem güncel bir modeldir. Bir de e, No Frost'ta biraz rahat edeceğiniz birkaç özellik daha var. Bu özelliklerin e, en başında e, No Frost'ların e, dondurma kapasitesi biraz daha hızlı oluyor. E, ses bakımından, gaz akışkan sesi bakımından biraz daha sessiz oluyor diğerlerine göre. Ses desibeline dikkat edin. Enerji tüketimine dikkat edin. Bakın burada enerji etiketlerinde yaklaşalım. Şimdi bu arkadaş bize demiş ki E sınıfı bir enerji tüketiyorum. O A plus'lar plus'lar bitti arkadaşlar. Ben iki bin yirmi beşin güncel bilgileriyle konuşuyorum şu an. Şimdi eskiden A plus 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 üç tane artıyı görüyorduk. Ya usta şimdi geldik E var, F var. Şimdi E enerji düşük bir enerji sınıfıdır. Bu konuda size net, gönlünüz rahat etsin, net bilgiyi verebilirim. Şimdi bu E'lere niye geçildi? Eskiden A plus plus'lar şimdiki karşılığı E'dir. Bu ürünü biz Türkiye pazarında Avrupa'ya da ihraç ettiğimiz için Avrupa dedi ki ben sizin de, de A plus plus ürünlerinizi ben burada test ediyorum ama sizin A plus'ınızla bizimki birbirini tutmuyor dedi Avrupa. Avrupa bu sefer tek ölçüm birimine gidildi. Türkiye Avrupa Birliği yasalarında e, Avrupa ile beraber tek enerji sınıf etiket e, anlaşması yapıldı. E enerji etiketler şu an E ve F enerji olanları gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. En düşük elektrik tüketimi olan e, ürün grubunu almış olursunuz. Aynı zamanda enerji etiketlerinde e, desibel olayı da vardır. Bakın benim ses sorunum, ses takıntım var diyorsanız şu desibele kesinlikle bakın. kırk desibelin altı e, bayağı bir yine sesi çok rahatsız etmez. O şekil bir kısa bilgi vereyim. Bak bu ürünümüz otuz altı desibelmiş. Mesela şu ürünümüze bakalım. Bunda kaç desibel? Bakın dikey dondurucuda e, yataya göre otuz sekize çıktı. Bakın desibeli. Yani bunlar benim kırk desibel altı çok uygun bir üründür. Alınabilir. Yani o konuda kafanız çok çok rahat olsun. Derin dondurucularda son olarak e, yine aklınızda bulunsun. Kullanımla alakalı. Ben dondurucuya gıda koyacağım. Çoğu derin dondurucu der ki ben yirmi dört saatte beş kilogram dondururum tam anlamıyla. Siz ürünün dış hatlarını donmuş olarak görürsünüz ama bunun iç, yani ana çekirdeğine soğutma, dondurma girene kadar Yani yirmi dört saatte beş kilogram diyerek vaat eder çoğu firmalar. Daha profesyonel bir şey söyleyeyim. Mesela iki üç parça bir et koyacağım içerisine. Saklamak istiyorum. Şimdi hanımlar şöyle bir durum var. Sizin derin dondurucuya koyacağınız yiyeceği ilk önce paketlediğiniz yiyeceği. Ben bu ortamda yiyeceğimi paketledim. Ortam kaç derece? yirmi ile otuz beş derece arasında bir sıcaklık var. Bu yirmi beş ve otuz beş derece arasındaki bir sıcaklığı ben ürünümü aldım, buraya koydum. Bunun içerisi kaç derece? Eksi yirmi beş derece ortalaması. Şimdi yirmi ile yirmi beş derece arasında eksi burası. Biz kaç derecelik bir farkla buraya gitti ürün? kırk derecelik ortalama, yani artı yirmi beşten eksi yirmi beşe ortalama elli derecelik bir fark var. Siz bu elli derecelik bir farkı burada, e, ne yaptı? O yiyeceğin, e, işte donana kadar belli bir buharı çıktı. O buhar ürününüze, dondurucunuza sindi. O buhar ileride buz oldu. Buz çok oldu mu dondurma performansı düştü. Yani ustam ne yapalım? Şunu yapacaksınız, çok basit. üç beş poşetiniz varsa derin dondurucunuzu bir önceden çalıştıracaksınız. Hangi tipini kullanırsanız kullanın. Bu ortak bir bilgi. İsterseniz buzdolabındaki üst bölmeyi. Derin dondurucuya koyacağınız, e, taze gıdayı ilk önce buzdolabının alt bölmesinde, yani şurada yaklaşık üç beş saat bir soğutun. Burada bir soğusun. Dolabın altı soğusun. Oradan alın, soğuk bir şekilde donmaya bırakırsanız ürünün hem, e, lezzeti bakımından, e, hem, e, donması sağlık açısından dört dörtlük bir iş yapmış olursunuz. E, bir de bu ürünü buradan aldık. Buzunun çözülmesini ne kadar sert buz çözdürürseniz, ben buna kaynar su döküyorlar vesaire vesaire. Ya bu buzu da ne kadar sert çözdürürseniz o kadar gıdanın lezzetiyle ve dengesiyle de oynarsınız. Ürünü yavaşça soğutmak, yavaşça dondurmak, donunu da yavaşça, e, kendi çöz-, çözmesini beklemek, bunların hepsi gıdanın lezzeti için, korunması için, sağlığı için, her şey için önemli bir bilgi. E, bir de arkadaşlar en önemli hususlardan bir tanesi servis konusuna çok dikkat edin. Beyaz eşya ile alakalı ne alıyorsanız alın, öncelik mevzunuz servis olsun. Şimdi servis olarak size şöyle bir püf noktası verebilirim. Ben arkadaş servisimden memnunum. Memnunsan Şöyle yapacağız. Biz A marka, B marka, C marka bir ürün aldık. Almadan önce bakın, almadan önce neyi alırsan al, televizyon al, çamaşır makinesi al, kurutma makinesi al, buzdolabı al, ne alırsan al. Servisindeki hizmeti merak ediyorsan size bir önden bir püf noktası. Ürünü almadınız daha hangi marka? A marka. Telefon numarası neymiş? Tık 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 internete yazdın, buldun. Aradın. Tam dedim benim bir tane derin dondurucum var. Bunu ne zaman kurabilirsiniz, ne zaman getirebilirsiniz? Veya derin dondurucum arızalı, buzdolabım arızalı, bulaşık makinem arızalı. Ya bir, telefonunuza bakıyor mu? Bakıyorsa ne kadar sürede bakıyor? İki, randevuyu kaç güne veriyor? En yakın ne zaman gelebiliyor? Geldiği zaman servis ücretleri ne? Almadan da servisleri test etme anlamında kim telesekretere mi bağlıyor, karşında muhatap mı var? Bunlar bence en önemli dikkat edilmesi gereken ürünler. En iyi markanın servisi gecikmeli açabilir. En düşünmediğin markanın servisi sana daha hızlı hizmet sunabilir. Servis noktasında bunlara dikkat edin derim. En önemli şey bir ürünü alırken karşınızdaki muhataptır. bir lira iki lira fazla veririm, muhatabımı iyi seçerim. Benim şahsi fikrim. Donduruculardan da zaman zaman arızalarından veya bazı özelliklerinden yine yayınımızdan sonra kurban döneminde bahsedeceğiz. Uzun anlatımlarımı YouTube'un videolarında bulunduruyorum arkadaşlar. Kısa videolar, kısa bilgilerinde short bölümü var. Bilenler bilir. O bölümden ulaşabilirsiniz. Ee, yine de benzer içerikli e, yayınlar için sürekli biz burada olacağız. Bugün derin dondurucuyu anlattık. Başka bir gün başka bir ürün anlatacağız. Yine geçmiş videolarımıza bakabilirsiniz. Ee, bize destek olursanız, kanalımıza abone olursanız, kanalımızı beğenirseniz e, bizi de mutlu etmiş olursunuz. Daha bize bir özveri ve güven gelir. Bilgi anlamında bunları paylaşmamız gerekiyor. Ee, biz e, Karadeniz'de, Ordu'da, Ordu'nun güzel bir ilçesi Ayvas'ta bu işi satış ve servis olarak yapıyoruz. Ee, sorularınız olursa yine sorularınıza cevap vermek istiyoruz. Ee, yine arıza olarak arıza videolarımızda zaten sık sık atacağız. Çünkü arıza konusunda her ürünün kendine göre kronik arızaları var. O konuda da sizlere yardımcı olacağız. Ee, takipte kalın diyoruz.